Polly only Polly transforms your day into a world of adventure. Polly only Polly. Best day ever. Polly only Polly. World of adventure. Best day ever, just at Polly.
Ah, enteresan. Dün bu burada değildi.
Polly'nin oyun alanına hoş geldiniz. Herkes için yer var. Dekorasyon konusunda bana yardım etmek için harika zamanlama. Bugünün macerası kendi eğlenceni yarat.
Burası bir basketbol sahası için yeterince büyük.
Sen şaka mı yapıyorsun? Burası tam bir disco.
Sen diskoya başka zaman gidersin. Burası tam bir sanatçı evi. Asıl siz yapacağım deneyleri bir görün.
O patlayan deney sıvılarını yemek masamdan uzak tut.
Hayır, burası yaban hayatı koruma merkezi olabilir belki.
O. Hey yavaş. Dikkat et biraz.
Ben burası hepimize yeter sanıyordum.
Hayır.
Keşke kendi eğlenceni yarat için daha büyük bir alan olsaydı. Çok saçma ama işe yarayabilir. Sadece biraz malzeme gerekiyor.
Çözümün bu mu yani?
Evet, artık herkes için yeterli alan olacak. Leziz.
Tersine basketbol hiç bu kadar kolay olmamıştı.
Belki başka bir odaya ihtiyaç.
Polly only Polly transforms your day into a world of adventure. Polly only Polly. Best day ever. Polly only Polly. World of adventure. Best day ever, just at Polly.
Bugünün macerası dünyanın çevresinde tur atmak ve 80 dakikada. Otopilot göster marifetini.
Bence çok geç olmadan burayı terk etmeliyiz. Hem de hemen.
Çoktan geç kaldınız. Geriye sayım başladı bile. Harika. Kirsty saati ayarla. Sıkı tutunun.
Acaba biz...
Çarptık mı? Hayır. Otomatik pilot bir fırtınanın içinde uçtuğumuzu sanıyor. Bir şimşekten kaçtık az önce.
Polly bu şekilde 80 dakikada dünya turu atamazsın.
O kolu yeniden otomatik pilot konumuna getirmemiz gerekiyor. Sanırım bunu buradan yapabilirim. Ayakkabı atmaya devam edin.
Tamam.
Aa, tamam peki.
Hala 80 dakikada dünya turunu başarabilmek için zamanım var.
Yakıt azaldı. İniş için kemerlerinizi takın.
Kuzey Kutbu.
Tamam, her şey iyi gidiyordu ama ben başarmak istedim. Kolu değiştirdik ve düştük ve...
Polly dur. Az önce Kuzey Kutbu'nda bir tur attın. Ve teknik olarak dünyanın etrafını tam 80 saniyede dolaşmış oldun.
Bugünün macerası dünya etrafında hızlı.
Polly only Polly transforms your day into a world of adventure. Polly only Polly. Best day ever. Polly only Polly. World of adventure. Best day ever, just at Polly.
Günün macerası mı? Kiyomi Chic öğleden sonra Layla ve Chrissy ile röportaj yapacak. Yani gelmiş geçmiş en ünlü moda habercisi. Ben bakarım.
Sürpriz.
Kiyomi Chic?
Evet.
Chrissy, Layla buraya gelin.
Olmaz. Hazırlanmamız gerekiyor.
Kiyomi.
Erken geldin.
Aa, yeni kreasyonlarınızı göstermeye hazırsınız, değil mi?
Evet. Hemen üstümüzü değiştirmeliyiz. Aa!
Aa, nasıl gidiyor?
Lila'ya yeni elbiselerin kargosuyla ilgilenmesini söylemiştim.
Evet, ben de Chrissy'ye bunu kendin yap demiştim.
Bu durumda ikiniz de elbiseleri almadınız mı yani?
Aynen öyle.
Aa, yapmayın, zor bir şey değil ki. Tamam, ben ilgileniyorum. Modanın ilk kuralı nedir?
Kıyafeti özgüvenle taşı.
Kıyafeti özgüvenle taşı.
İşte yeni görünümünüz.
Olmaz, bunun imkanı yok.
Olmaz, bunun imkanı yok.
Yardıma ihtiyaçları var.
Aa, tütü etek ve kuyruk. Yakında canavar kostümleri de moda olacak ve bizim bundan haberimiz yok, öyle mi?
Aslında moda.
Miau.
Aa, hayır, benim istediğim bu değil.
Biz buradan geçiyorduk ve kedi akımını başlatan modacıların burada olduklarını duyduk. Doğru mu acaba?
Harika görünüyor değil mi?
Aa, çok değişik şeyler gördüm ama böylesini hiç görmedim. Heyecan verici, harika bir haber olacak. Miau. Peki, etkilendim.
Polly only Polly transforms your day into a world of adventure. Polly only Polly. Best day ever. Polly only Polly. World of adventure. Best day ever, just at Polly.
Lütfen, bu sıcakta yumurta bile kendiliğinden pişer.
Ben bu havuzu asla terk etmem.
İyi ki bugün Rick'le beraber değilim.
<laughs> Neden? O ne yapıyor ki?
Kaplumbağa Kurtarma Merkezi'ne yardım etmek için düzenlenen bir kaykay yarışmasına katıldı.
Harika.
Aslında pek de öyle değil. Hem de bu sıcakta.
Umarım o iyidir. Rick?
Merhaba Polly.
Sen iyi misin? Bugün yarışmak için biraz sıcak bir gün de.
Ha, ben iyiyim. Yani biraz sıcak tabii ama sorun değil. Yani idare ediyorum. <laughs>
Başına güneş mi geçmiş?
Hayır, bir şey yok. O her zaman öyle konuşur. Bunu bugün yapmak zorunda mısın?
Evet, zorundayım. Kaplumbağaların bana ihtiyacı var.
Merhaba Rick. Biz havuzdayız. Limonata içiyoruz.
Kızlar.
Biri limonata mı dedi? Ha? Limonata mı dedi? Ha? Ha?
Rick?
Limonata.
Rick'e yardım etmeliyiz. Günün macerası mı? Rick'i serinletmek. Kim yardım edecek?
Ben. Havuzu asla bırakmam. Havuzda kalacağım.
Bu işin üstesinden geleceğiz.
Limonata!
Eğer Rick limonataya gelemezse limonatayı Rick'e götür.
Polly only Polly transforms your day into a world of adventure. Polly only Polly. Best day ever. Polly only Polly. World of adventure. Best day ever, just at Polly.
2, 4, 6, 8, evet. Kirsty, başardık. Şurada gördüğün ön koltuk bizim.
Daha önce hiç ön koltukta oturmamıştım. Korkutucu, heyecan verici, eğlenceli. Aa, bu uzun bekleyişe değecek. Bu gerçekten de harika bir gün olacak.
Harika bir gün olacak. Hey, affedersiniz, bu sıra bizim. Sıramızı çalıyorlar. Bu konuda bir şey yapacak mısınız? 2, 4, 6. Hayır, o ön koltuğa oturacak. İkisi de.
Aa, sorun değil. O kadar da önemli bir şey değil.
Tabii ki önemli.
Ha?
Ön koltuklar en iyi yerler. Bakar mısınız? Oh, ben ve arkadaşım ön sırada oturmayı çok istiyorduk ve...
Aa, olamaz.
Oh, iyi konuşmaydı.
Evet, eğer iyiden kastın tam tersi ise.
Belki bu fikir işe yarayabilir. Yapabilir miyim?
Neyi yapabilir misin?
Bu kabadayıya dersini verebilir miyim?
Ha?
Çok kolay olacak. Oh, belki seneye Luna Park trenine binecek kadar uzun olursun.
Çok eğlenceli.
Merhaba, ben Polly Pocket ve burası da Pollyville. Hayatınızdaki en güzel günü geçirmek için en güzel yer.
Take a look around your ordinary world. Shake it up with this extraordinary girl. She's here to change your ordinary view. She'll make it exciting and new. Let's go, Polly. This is Polly. Let's go, Polly. Let's go, Polly.
Affedersiniz. Aa, affedersiniz.
Ha? Dikkat et.
Affedersiniz. Merhaba, ben Polly. Güzel bir gün geçirmek için arkadaşlarımla birlikte Pollyville Karnavalı'na geldik.
Aa, dikkat eder misin?
Planladığımız gibi olmadı. Bunun nedeni ise küçük bir...
İşte orada, plajda.
Onu iskelenin diğer ucunda gördüm.
Durun, işte orada. İşte köpek orada. Biliyorum kafanız biraz karışmış olmalı. Benimki de karıştı. Her şey şöyle başladı.
Ah, hadi dönme dolaba binelim.
Ama önce hız trenine binelim.
Unutmayın, söz verdiniz. Plaja inip deniz kabuğu numunesi toplayacağız.
Aha, ne tatlı bir yavru köpek. Oh, evet. Ama onun karnavalda ne işi var?
Hem de tek başına.
Sadece bir teori ama en mantıklı hipotez kaybolmuş oldu.
Bence bu teorinin de ötesinde Shani. Baksana.
Ha?
Kaybolmuş.
Aa, inanmıyorum. Evine dönmesini sağlayalım.
Acaba uysal mıdır? <laughs> Sanırım öyle. Bu küçük dostumuz oyun istiyor.
Evet, saklambaç oynuyor. <laughs> Şu haline bak.
<laughs> Sen kendine bak.
<laughs> İkiniz de yavruyu arasanız nasıl olur peki?
İşte burada.
Hayır Lia, orada.
Hayır Chrissy, baksana orada.
Sanki burada bir taneden fazla köpek yavrusu var gibi.
Bu aynaların meydana getirdiği optik bir illüzyon o kadar.
Peki öyleyse onu burada nasıl bulacağız ki?
Bulamayacağız. Çünkü yavru köpek artık burada değil. Hadi gelin.
İşte gidiyor.
<laughs> Şimdi yakaladık onu. Durun, nereye gitti?
Orada.
Ah!
Bunu nasıl yapıyor?
Anlayamadım. Bunu yapabilen bir memeli hiç duymamıştım doğrusu. Bakın.
Ama oradan buraya kadar nasıl geldi? Boş ver şimdi. Yakala onu.
Bana yanlış gördüğümü söyleyin lütfen.
Söyleyebilirim ama bu yaptığı şeyin gerçekliğini değiştirmez.
Olamaz. Şimdi onu oradan nasıl indireceğiz?
Ben biliyorum. Hadi gelin. Yukarı çıktığımız anda dönme dolaptan yavru köpeği yakalayabiliriz.
İnanmıyorum. Şimdi de şurada, iskelenin üzerinde.
Aşağı ne çabuk indi.
Ah, durun, bakın.
Aa, tekrar oraya nasıl çıktı?
Hadi.
Durun. Deli gibi koşturup duruyoruz ve bu şekilde sadece yoruluyoruz kızlar. Eğer o köpeği yakalayacaksak bize bir strateji gerekiyor. Lia, aramızda en çok hayvan besleyen sensin. Bir fikrin var mı?
Aslında benim var. O yavruyu nasıl yakalayacağımızı biliyorum. Onun arkasından koşmak yerine buraya getireceğiz. Lezzetli bir tuzak kurarak. Gel oğlum, biraz patlamış mısır ye.
Buraya gel hadi.
Burada harika bir şey var.
Lezzetli. Hadi gel tatlım gel.
Gel. Ne? Mısır bitmiş.
Strateji de işe yaramadı. Gelin.
İşte orada, plajda.
Onu iskelenin diğer ucunda gördüm.
Durun, işte orada. Yavru köpek orada. Artık siz de benim bildiğim kadarını biliyorsunuz ki pek bir şey bilmiyorum. Bu işte bir gariplik var. Bu köpek aynı anda farklı yerlerde olabiliyormuş gibi. Ama bu imkansız. Öyle değil mi?
Şşş, tamam.
Tamam.
Aa! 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 Tüh! Raket için özür dilerim.
Yavru köpek yere boya döktü.
Az önce özür diledim ya.
Aa, hayır hayır. Bence boyanın dökülmesi çok iyi oldu. Köpek boyanın üzerinden geçti. Bakın, tek yapmamız gereken izleri takip etmek.
Ufaklığın pati izleri plaja doğru gidiyor.
<laughs> İşimiz artık çok kolay.
Buraya iskelenin altına girmiş.
Evet ve sonra da şuraya geri gelmiş.
Hadi! Gözlerinizi izlerden sakın ayırmayın. Arkasında böyle iz bırakırken o yavru köpeğin bizi atlatması mümkün değil.
Aa, mümkünmüş. Aman tanrım.
Polly neler oluyor?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Emin olduğum tek bir şey var. O yavru köpeği bulacağız. Ayrılıp izleri takip etmeliyiz. Hadi iş başına. Chrissy?
Polly, köpeği görüyorum. Oyunların yanında, iskelede.
Tamam, hemen geliyorum. Lia, köpeği yakalaması için Chrissy'ye yardıma gidiyorum.
Chrissy mi? Ama köpek gözümün önünde. Plajda tam önümde.
Öyle mi? Önünde mi? Aa, tamam, hemen geliyorum o zaman. Layla, şu anda meşgulüm.
Köpeği yakalamama yardım edemeyecek kadar mı? Şu an tam hız treninin yanında.
İyi ama nasıl? Neyse, boş ver, geliyorum.
Polly hemen dönme dolabın oraya gel. Yavru köpek burada.
Ama Shani, Layla hız treninin orada dedi.
Ha? Layla neden öyle demiş anlamadım ama ben şu an köpeğe bakıyorum. Bak.
Bak şimdi inandım işte. Bravo Shani. Lia, Layla, Chrissy hemen buraya gelin.
Şu an tam olarak yavru köpeğe bakıyor olmasaydım gelirdim. Aman tanrım. Bu nasıl olur anlayamıyorum. Çünkü ben tam ona bakıyorum.
Bence hepinizin gözleri bozulmuş. Hemen gelip yavruyu yakalamama yardım edin. Şu an tam karşımda duruyor.
İyi ama bu nasıl olur? Köpek ikimizin gözünün önünde.
Mantığa göre kızlar yanılıyor olmalı. Çünkü bütün gün güneşin altında koşuşturmak hipotermiye neden olur ve bu durumda halüsinasyon görülebilir ve... Ha? Polly?
Bu durumda Chrissy, Lia ve Layla'nın yavru köpeği aynı anda görmeleri imkansız bir şey. Hem de köpek Shani ile benim gözümün önündeyken. Ama ben arkadaşlarıma imkansız bir şey söyleseler bile onlardan şüphe edemeyecek kadar çok güveniyorum. Bu yüzden neyin mümkün ya da imkansız olduğunu unutup farklı bir açıdan bakmaya çalışacağım. Yukarıdan farklı açıdan bakabilirim. Tüm karnaval alanını ve plajı... Aha! 1, 2, 3, 4 tane yavru köpek. Hah, aynı anda farklı yerlerde olması çok normalmiş. Ama artık <laughs> köpeciklerin elimizden kurtulmaları imkansız. Layla, sana ve önündeki köpeğe kuş bakışı bakıyorum. Eğer sola doğru gidersen onun önünü kesip limana gelmeden yakalayabilirsin.
Sen bana rehberlik ederken o yavrunun hiç şansı yok Polly. İşe yaradı.
İşe yaradı. O kadar çok işe yaradı ki hepimiz birer köpek yakaladık.
Ama nasıl? Bu kadar çok köpek nereden çıktı?
En başından beri bu kadar çoklardı bak.
Yavrular! Ah, bekleyin. Annem ödülünüzü getirecek. Aa, yavrular geri gelmiş. Anneme haber vermeliyim. Ah, yavruları bulmuşsunuz. İnanamıyorum. Siz kimsiniz? Ah yavrular geri geldiler. Anneme söylemeliyim.
Biri neler olduğunu söyleyebilir mi?
Ah, aman tanrım. Kızlarımın dördüz yavrularını bulmuşsunuz.
Aha, dördüz kardeşlere birbirinden şirin dördüz köpek yavruları.
Size çok teşekkür ederim. Ben ödülünüzü getireyim.
Aa, hiç gerek yok. Bu yavruları yuvalarına döndürmek bile bizim için çok büyük ödül. Ayrıca daha karnavalda eğlenceli bir gün geçireceğiz. Evet, hiç kolay olmadı. Ama yine de hepimiz bunun için çok...
Polly.
Oh, işte yine başlıyoruz.